Günaydın. Günaydın. Antalya'ya gidiyoruz. Liseden arkadaşız. Lisedeyken çekiyorduk sürekli vlog bu arada. Evet.
De olur, pizza yeriz.
Olabilir.
Ama çalıştığım yer bana bok gibi davrandı. O yüzden oraya insanları götürmemeye çalışıyorum.
Hmm.
Helal.
Ben çok mantıklı bir karar.
İş yapma.
Aynen. Para... Liman ama bir şey diyorlar yani. <laughs> Liman. Dümdüz liman kanka.
Yeter mi?
Evet.
Tamam. Açmayalım.
Ee,
Giremedik. Çok güzel ama ya.
Open
Bir
giremediğimiz müze.
no.
şey diyeceğim. Siz de istemiyor musunuz mesela çok eskiden yaşayıp böyle bir konakta yaşamayı?
Evet.
Ben çok istiyorum.
Çok.
Beni ellilere ışınlayın. <laughs>
<laughs> Elif'i biz gönderelim zaman kapsülünde.
Öldürülünce, öldürülünce gelen pişmanlık hissi.
Şurayı da çeksene. Güzel güzel bence.
Hı. Şu yaz. Onu da değiştirmişler. Bir yeni şey çıkmış. Yasa mı ne çıkmış?
Evet.
Akademi sınavına mı gireceğim bir şeyler.
Hmm. Sen çektin.
Ben vlog çekiyorum ayol. Sen niye çekmiyorsun vlog?
Çektim.
Kız buraları biliyor. Biz ilk defa gidiyoruz.
Doğru.
Beğendiniz mi burgerlerim?
Şeyli sponsor olmuş Antalya Spor.
Sponsor benim.
Elif, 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 Elif. <laughs> Kedo, ne yapıyorsun? Neredesiniz lan? Hı. Geldik.
Okulda şey, burada Bilim Üniversitesi var. Bilim Üniversitesi'nin dişçileri buraya geliyor. Şey yapmaya, e, staj yap.
Hmm. Elif rehber bizi gezdiriyor buralarda.
Direkt onların
Güzel bir tur oluyor.
Şu an Sude ile resmi olarak Kuzey Makedonya'ya girmiş bulunmaktayız.
Benim vlog becerilerim, şu vlog skilllerim kayboldu.
Bütün saat, saat şeyi sikildi.
Yorgunum. Şimdi bir jet lag oldum.
Aba.
Şaka yapıyorum. Şey, ama çok yorgunum. Biz çünkü hiç uyumadık sabahlar, geceler.
Şey yapsana. Şöyle var ya. Tıt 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 böyle <laughs> kamerayı yapıyor ya müzikle böyle.
O ne?
Ne şöyle.
Ha. Nasıl lan o?
Ha, başla.
Ee,
<laughs>
unuttum.
Ya sen beni mi çekiyorsun?
Evet, karnını doyuruyoruz. <laughs> Suyunu veriyoruz. <laughs> Yeah, yaranamıyoruz.
Ya benim çok uykum var.
E, Universal ya, evrensel bir bakmama gerek yok.
P H sekiz nokta sekiz.
Ya aş çok lan. Baz içiyoruz.
Bence.
<laughs> Ha sen.
İşte kadın geldi. Bir şey içmek ister misin falan dedi. Kahve falan diyor bize.
Hı hı.
Kahve mi? Sabah sabah falan. Biz dedik çay var mı?
Kahve içilir kız. Ama evet.
Ben içmem ya.
Bizim bizim kültürde değil ya. Sabah kahve içmem yani.
Biz dedik çay var.
Çay var mı? Bizim Allah'ın Türkosu.
Biz de çay iç.
Dur dur bak şey. Çaykur yerine French.
Anne.
French.
Hı. Kadın şeker de koyuyor.
Ha. Bak bir şeker burada, bir şeker burada. Aa.
Çok yorulduk ya. Ama çok mutluyum.
Evet, mutluyuz.
Ha. Mutlu hiç gözükmüyor şu an mutlu olduğum ama.
Evet, hiç mutlu bir... Yani resmen Sude'yi zorla getirmiş gibiyim şu an.
Zorla. Yok yok şimdi estağfurullah.
Mesela.
Çok tatlı.
<laughs>
Paraları göstermek istedim. Çok güzel çünkü. üç yüz euro bozduk.
Evet.
on sekiz üç yüz yetmiş beş ediyor.
on sekiz bin üç yüz yetmiş beş.
Ve hani iki bin T L'leri var. Hani yani, yani iki bin Makedon dinarı düşünün.
Evet, iki bin, ya iki bin onların parası iki bin yani. Bizim bin iki yüz liramız yapıyor.
Sonra işte yüz Makedon dinarı var. Şöyle yüz, ay pardon <laughs> bin Makedon dinarı.
bin, bin o. O bin. O da şey yapıyor. A, altı yüz lira.
Şöyle yüz var. yüz Makedon dinarı.
altmış lira o gösterdiği şey. Aynen tam.
on Makedon dinarı var. Bir de bu elli Makedon dinarı. Yani elli kuruş değil.
otuz, otuz lira.
elli Makedon dinarı. Şöyle göstereyim. Arkası falan çok güzel.
Cüzdanı
Bu da beş. beş, beş Makedon dinarı yani. Bayağı güzel. Abi döner. Abi.
Abi.
Ekmeğimi ver. Ekmeğimi ver.
Abi yapma. Atma İzmir'i.
<laughs> Geri alamazsın. Gün gelir.
Gum geldi.
<laughs> Hasret kalırsın. Bulamazsın.
Ne o şarkı söyleyen kimdi bu arada? Şanışer.
Ee, unuttum. Susamam mıydı ya?
Neydi? Susamam da şeyin adamın ismi neydi? Ha, Şanışer değil mi?
Şanışer. Bakın şıkır şıkır bir sürü şey aldım. Şıkır.
Oy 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 bu da bak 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 bak. Bu da bu da şıkır şıkır kadın bak bak bak. Hadi.
Bir de çanta aldım. Yani belki aldım.
Çanta. Ha şu an sırt çantamları koyduk değil mi onu? Tamam. Ya.
<laughs> Of çok soğuk. Çok. Yeter be. Üşümekten yoruldum. Çok yoruldum üşümekten.
Üşümekten Yok tamam.
Tuna Nehri akmam diyor, etrafını yıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa, hilemeden çıkmam diyor. Abi neymiş burası? Stonebridge. Okey hocam. A V M'den çıktık.
Evet. <laughs>
Ayakkabı aldım yedi.
Çantamı göster.
Berk de çanta aldı. Kadın nasıl üşümüyor Allah sen bak kadına bak, üşümüyor. Ben burada donuyorum. Bunlar üşümüyor.
Make... Ha?
Evet. Bugün ilk günümüz.
Gün bitti.
Uyuduk biraz tabii yani jet lag olduk ayol.
<laughs>
Ee, biraz uyuduk. Sonra da <clears throat> yemek yedik. Ş-, e, A V M'ye girdik. Şimdi de yürüyoruz. Ben soğuğa alıştım bir tık. Bir tık alıştım.
Tabii o sırada senin
Ama çok bekleyince dışarıda çok üşüyorum yani. Ellerim falan buz tutuyor. Aa, eldiven alacaktım ya, unuttum.
Evet. Alırız ya çarşıdan marşıdan bir yerden alırız.
Aa, araba çarpıveriyor. Bence biz boşluğa doğru yürümeyelim. Hmm.
Kadın Savaşçılar Parkı'ymış. Burası. Çok heykel var ya.
Evet var bayağı.
Gel şöyle yürüyelim içinden.
Marriott Otel'in karşısına oturduk. London diye bir yer. Şu bayraklar falan var bir sürü. Ben bu nasıl bir iğrenç espriydi. Çok hazırlıksız yakalandım bu arada. London mıydı? Neydi adı buranın? Neydi adı ya?
London işte.
Neyse yazmıyor.
O London.
Böyle.
Neye kadar?
Plakaları gösteriyordum da.
Ha, bak. Bak B T var mesela. B T nerenin bilmiyorum.
Evet.
Bir şeyin kısaltılması.
Şimdi biz kahvaltı yaptık.
Evet.
Şimdi de A V M'ye gidiyoruz.
<laughs> Bizim Ankaralık.
<laughs> Gezeceğiz, gezeceğiz. Bu biraz turistik şeyleri biraz birkaç gün sonra yapıyoruz biz. İlk böyle A V M gezmeyi seviyoruz.
Aynen. Satın, satın alır. Bir şeyler satın alırız.
Evet. İlk, ilk para harcıyoruz, sonra turistik gezi yapıyoruz.
Aynen. Aynen.
Biz böyle düşünüyoruz.
Bizim, ben çok seviyorum bizim gezme şeyimizi ya.
Aynen. Ay.
Adam oturmuş.
Beni çek beni. Şu adam sen. Ya. <laughs> Şu adam sen.
Hangi adam?
Pepsi'nin oradaki adam.
Bu adam benmiş.
Tamam. Yeter. <laughs> Yeter be. Yeter.
Sen.
Var.
Aa, kargaya bak. Kargayı çeksin.
<laughs>
Yes. Çok güzel ya. Ne yapıyor?
Evet.
U I I A U I A
Bak çeksene. Kim kadın.
A A A.
Delirdi bu çocuk.
Bu çok güzel oğlum ya. İçine hem hardal var hem de şey. Ne kadar kırk beş lira amına koyayım. Türkiye kırk beş liraya simit alamayacaksın yakında yani, şaka mı?
Aşkım niye öyle yaptın?
Ben şunu yapıyordum.
Korktular. Neyse bizim şeyden şunlardan yemeye çalıştılar da. Ay yerim ben sizi. Atsana bir bir tane. Bak şimdi. Ya çok... Ah, ah, elime konacaktı resmen.
Arkadaşlar e, şey geldik, Meksikan restoranına geldik. Güzel şeyler var. Yolda da şey yedik.
Onu söylemeyecektim.
Ha niye söylemiyorum? <laughs> Ama o çok güzel. Ben sırf onu yemek için yedim yani. Bayağı güzel tadı. Keşke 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 Türkiye'de de olsa aşkım ya.
Sosisli bir şey yedim. Evet.
Vallahi.
Ee, bence mekan çok güzel. Ee, Amigos diye ama tek sıkıntısı bir tane, bir tane adam birazcık şeydi, garson. Kaba birazcık.
Ya kaba sakmıyor herif yani.
Kaba yani evet. Hiç hospitality yok yani öyle tabii.
Sakmıyor.
Kaba da değiller de hani hospitality yok.
Ya mekan mekan böyle. En kötü buydu yani. Normal öbür, öbürleri hani öbür mekanların hepsi şey yapıyor öyle işte hoş geldin, welcome falan, hani ne alırdınız?
Evet yani welcome bilmem ne aynen.
Adamlar gülüyor, şakalaşıyor. Bu bu böyle.
Evet. Bu adamlar belki de çok kazanıyor. Burası kazanan bir yerdir ya belki o yüzden hani şey. O küçük bizim gittiğimiz yerler küçük işletmeydi.
Hmm. Ama şey
Save your tears for another day.
Ne yapacağım abi?
Save Az önce bu şu an terminaldeyiz de adama şey sordum işte Matka'ya gidiyor musunuz diyorum. Adam da böyle yaşlı, İngilizce sordum adama. Adam da böyle bana o bu Makedonca şey diyor, böyle diyor. Burada bekle, burada bekle. O kadar hani Berk'le ikimiz anladık ki adamın şeyinden, konuşma el mimikli dillerinden böyle anladık yani, böyle yaptı bize. Burada bekle, burada bekle ama bunu Makedonca söylüyor, biz böyle okey okey biz böyleyiz yani. Şimdi burası böyle terminallerin olduğu bir yer, bir sürü otobüslerin olduğu bir yer. Buradan artık Matka'ya gideceğiz. Ee, öyle.
Evet, şimdi şeydeyiz, otogardayız.
Allah'ım.
Ee, ben şeyden şu bilet aldım.
Ben az önce anlattım bu arada.
Şöyle. Ha, anlattın mı?
Bakın Allah'ım çok güzel. Bir de şeyimizle, benim montumla uyumlu.
İki kişi üç yüz dinar git gel, bir de hani şey yüz seksen lira yapıyor yani. Home bedava lan. Bayağı uzak yani.
Evet. Ya umarım
Hmm.
gideriz düzgünce. Ee, şeye göre bu arada internette bir şey okudum. Bu otobüs biraz geride indiriyormuş bizi.
Evet. Hmm.
Ee, hani biraz yürüyeceğiz ama sorun şu, biz dönüşte hangi nereden biniyor?
Yürürüz ya da bir şey Aynı, aynı yerden bineriz.
Aynı yerden
Kesin aynı yer. Ben sorarız şoföre yani.
Biliyor mu şoför? Bilmiyor.
Şoför nasıl bilmiyor?
<laughs> Hayır, İngilizce bilmiyor, anlaşamayız.
Ya bir şey olmaz. Sorarız yani. Şey, en, en...
Neydi? Yok. Neydi?
Bilmem ki, unuttum ben de. Dıt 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 dıt. Öyle bir şey ya.
Ne? Biz daha en başındayız şu an yolun. O, ona rağmen çok güzel, çok beğendik. <laughs> Biraz soğuk herhalde belki.
Yok canım, yo sıcak.
<laughs> Senden anladığıma göre.
Yo sıcak.
<laughs> Ben belki dedim ki mont al yanına dedim, mont.
Ya ne dedin, ne dedin?
Berk'in aldığı şey ceket.
Yo sıcak.
<laughs>
The Master Trekking.
Allah.
Buyurun hanımlar.
Bakın bir iz daha.
Altı yüz daha. Bence kurulanıyor bu.
Evet. Hı hı.
Yaptık.